Evet çocuklar, şimdi sizlerle de biraz D ekinin yazımı ile ilgili soru çözelim. Evet, birinci cümlemiz evde kardeşiyle oyun oynuyor. Hal eki mi bağlaç mı olduğuna karar verelim. Evde, buradaki D'nin ne olduğunu, hal eki mi bağlaç mı olduğuna. D ekini çıkartalım. Ev kardeşiyle oyun oynuyor. Anlam ne oldu? Bozuldu. Bozulduğu için nedir? Hal 2'dir diyoruz. Ben de okula gitmek istiyorum. Evet, D ekini çıkartalım. Ben okula gitmek istiyorum. Anlam bozuldu mu? Hayır. Biraz daraldı ama bozulmadı. Buradaki D nedir? Bağlaçtır diyorum. Komşuda yangın çıkmış. Buradaki D ekini bir kaldıralım bakalım. Komşu yangın çıkmış. Anlam bozuldu mu? Evet, komşuda hal eki olan D'dir bu. Dayım da buraya gelecek. Burada dayım da. Buradaki da 2 çıkardığımız zaman dayım buraya gelecek. Anlamda bir bozukluk var mı? Hayır. O zaman bağlaç olan D da diyoruz. Biz de Kozaklı'ya gideceğiz. Burada D'ye bakıyorum. Biz de Kozaklı'ya gideceğiz derken D'yi çıkardığım zaman ne diyoruz? Biz Kozaklı'ya gideceğiz. Burada anlam bozukluğu var mı? Hayır. O zaman bağlaç olan D diyoruz. Bir diğer bir kuralımız daha vardı. Biz de Kozaklı'ya, yani kendisinden önce gitmiş birileri var değil mi? Böyle bir örtük anlamda çıktığı için ne diyorduk? Bağlaç olan D'dir diyorduk. Kitabımı Ali de okumak istiyor. Kitabımı Ali de. Buradaki D2'ni çıkardığım zaman kitabımı Ali okumak istedi. Burada anlamda bozulma var mı? Hayır. Ama diğer bir kuralımıza baktığımız zaman D2 ne yapmış? Kitabımı Ali de okumak istedi. Ali'den önce bir tanesi daha okumuş değil mi? Evet, buradaki bu örtük anlamda çıkardığı için buraya ne diyoruz biz? Bağlaç olan D diyoruz. Arkadaşımda da bundan var. Buradaki iki tane ekimiz var. Birinci ekimize bakıyoruz. Arkadaşımda da bundan var derken buradaki da'ya bakıyoruz. Arkadaşım da bundan var. Anlamlı oldu. Bozuldu. Bir de baktığım zaman arkadaşım da ne yapıyor? Burada bulunma anlamı kattığı için buradaki ne diyoruz? Hal ekidir diyoruz. İkincisi ise da bağlaçtır. Çocuklar. Evet. Diğer cümlelerimize bakıyoruz. Berke kanepede uyuyor. Buraya baktığım zaman kanepede D'yi çıkardığım zaman belki kanepe uyuyor. Ne oldu? Anlam bozuldu. O zaman hal eki diyorum. Bir de diyoruz kanepede, yani bulunma anlamı katmış. Çocuklar, bu da önemli. Sen de mi böyle düşünüyorsun? Sen mi böyle düşünüyorsun? D'yi çıkardık. Anlam bozuldu mu? Hayır. Demek ki bağlaç. Bir de neydi bağlaçı bulurken? Örtük anlam katıyordu. Sen de mi böyle? Yani kendisinden önce düşünen biri daha varmış değil mi? Evet. Sınıfları da havalandıralım.
Burada da'yı çıkardık. Sınıfları havalandıralım. Bozuldu mu? Hayır. Ama bakın diğer bir anlam daha katmış değil mi? Sınıfları da, yani bundan önce sınıflardan önce ne yapmışlar? Müdür odasını veya müdür yardımcısı odasını havalandırmışlar. Sınıfları da havalandıralım diyorlar. Mesela. Burada o anlamı kattığı için burada ne diyoruz? Bağlaç olan da diyoruz. Salonda gösteri yapacağız. Salonda. Bakın salonda burada ne var? Bir bulunma durumu gösteriyor. Bulunma halekini almış değil mi? Çıkartalım da'yı. Salon gösteri yapacağız. Burada salon gösteri yapacağız. Yani burada ne yaptı? Anlam bozuldu. O zaman buraya ne diyorum? Hal ekidir diyorum. Marketlerde indirim vardı. Buradaki D ekine bakıyorum. Marketlerde çıkardığım zaman marketler indirim vardı. Ne oldu? Anlam ne oldu? Bozuldu. Marketler indirim vardı. O zaman marketlerde bir de bulunma anlamı katmış. Nerede? Marketlerde. Hal eki diyoruz buraya da. Yolda bir kedi gördüm. Buradaki daha ekine baktığım zaman çıkardığım zaman yol bir kedi gördüm. Ne oldu? Anlam bozuldu. Anlam bozulduğu için ne diyorum? Hal eki diyorum. Veya yolda. Bakın bulunma anlamı kattığı için de zaten bu hal eki anlıyorum. Okurken de anlayabiliyorum. Yeşil ışıkta geçmeliyiz. Yeşil ışıkta ta zaten de, ne dedik? Bağlaç olan D, da, T, ta şeklinde ne yapılamaz dedik? Yazılamaz. O yüzden ışıkta geçmeliyiz derken burada zaten hal eki olarak kabul ediyor. Şimdi sizlerle birkaç tane soru çözelim bakalım. Birinci sorumuz, aşağıdaki tümcelerin hangisinde DDA'nın yazımı yanlıştır diyor. A şıkkında kalemim sende kalmış. Bakalım kalemim D'yi çıkaralım. Kalemim sen kalmış. Ne oldu? Anlam bozuldu mu? Evet, anlam bozuldu. Burada bir ne yapılacaktı bu? Birleşik yazılar. Sen de, yani bulunma anlamı katmış değil mi? Bu bulunma anlamı kattığı için birleşik yazılacaktı. Bu ayrı yazılmış. Diğer şıklarımıza da bir bakalım. Çantam evde kalmış. D'yi çıkaralım. Çantam ev kalmış. Anlam bozulduğu için bu birleşik yazılacak diyoruz. Bu durum eki olan D diyoruz. Neden? Bulunma anlamı katıyor. Evde, evde. Okulumuzda spor salonu var. Buradaki okulumuzda bulunma anlamı katmış. Kelimeden çıkardığımız zaman ne yapıyor? Okulumuz spor salonu var. Okulumuz spor salonu var. Anlamda da bir bozulma meydana geliyor. Okulumuzda bulunma anlamı katıyor. Topumu bahçede unuttum. Bahçede. Bakın buradaki D bulunma anlamı katmış. Nerede? Bahçede anlamı kattığı için. Bir de cümleden çıkartalım bakalım. Topumu bahçe unuttum. Ne oldu? Anlam da bozulduğu için bunlar ne yapılmış? Doğru yazılmış ama burada Sende bulunma anlamı kattığı için birleşik yazılacaktı. Evet, ikinci sorumuz. Hangi cümledeki da, D'nin yazımı yanlıştır? A şıkkında sanki zamanımız var da kalmıyoruz. Sanki da'yı çıkartalım bakalım. Sanki zamanımız var kalmıyoruz. Anlamda bozulma oldu mu? Hayır. Bu doğru. Halı da koltuk da tertemiz olmuştu. Evet, halı da koltuk da tertemiz olmuştu. Bakın buradaki halı, koltuk da tertemiz olmuştu. Halı, koltuk tertemiz olmuştu. Burada da bir anlam bozulması olmuş. Ama bir de şu var. Bakın bağlaç olan D, da'da ne dedik? Kendisinden önce yapılan bir örtük anlam var. Bir şeyle halı da koltuk da tertemiz. Yani bunun öncesinde başka şeyler de tertemiz olmuş değil mi? Kanepeler de tertemiz olmuş anlamını ne yapabiliyoruz? Anlayabiliyoruz. Davet etti de gitmediniz mi? Davet etti gitmediniz mi? D'yi çıkardım. Davet etti gitmediniz mi? Anlam bozuldu mu? Hayır. O zaman bu da ayrı yazılacak. Davet etti de gitmediniz mi? Evet. Geleceğin D şıkkında geleceğin kökleri mazi aranmalıdır. Mazi aranmalıdır derken buradaki D'yi çıkardığım zaman mazi aranmalıdır. Ne oldu? Cümle bozuldu. Anlam bozuldu. Geleceğin kökleri mazide aranmalıdır. Nerede? Mazide. Burada bulunma anlamı kattığı için bu D ne yapılacaktı? Birleşik yazılacaktı. Burada ne yapılmış? Yanlışlık yapılmış. Çocuklar. Üçüncü sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde D, D'nın yazımıyla ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? A şıkkımızda bu soruyu ben de bildim. Çıkartalım. D'yi okuyalım. Bu soruyu ben bildim. Evet. Değişti mi? Hayır. Bu görüşü de beğenmedim. Bu görüşü de beğenmedim. Bu görüşü beğenmedim. Ne oldu cümlede? Anlamda bozulma olmadı. Ama bu görüşü de beğenmedim. Bakın bağlaç olan D'de daha önce bir örtük anlam dediğimiz daha önceki bir anlam da olacak. Bu görüşü beğenmedim. Yani bundan önce başka bir görüş de sunmuş. Onu da beğenmemiş. Burada D ne olması lazımdı? Ayrı yazılması lazımdı. Şu sokakta yangın çıktı. Sokakta. Yangın çıktı derken sokakta, buradaki ta ne yapıyor? Bulunma anlamı. Sokakta olduğunu, bulunma anlamını anlıyoruz zaten. Ta'yı da kaldırdığım zaman şu sokak yangın çıktı. Ne oldu? Anlamda da bozulma oldu. Bu da doğru. Kalemin arkadaşımda kalmış. Kalemim arkadaşımda kalmış. Buradaki da'ya baktığımız zaman kalemim arkadaşım kalmış. Çıkardığım zaman kalemim arkadaşım kalmış. Ne oldu? Cümlede bir bozulma anlamı oldu. Zaten arkadaşımda derken buradaki da'yı da ne yapıyoruz? Bir bulunma anlamında. Arkadaşımda olduğunu ne yapıyor? Gösteriyor. Birleşik yazılacak diyoruz. Cevabımız B şıkkı. Yani bağlaç olan D, da, Ayrı yazılıyor. Durum eki olan D de birleşik yazılıyor. Bunu unutmuyoruz. Sorumuzda aşağıdaki tümcelerin hangisinde D'nin yazımıyla ilgili hata yapılmıştır diyor. A şıkkımıza baktığımız zaman akşam da biraz kitap okuyacağım. Bakın buradaki da ayrı yazılmış. Doğru mu? Akşam da biraz kitap okuyacağım derken burada bir anlam var. Önceden okumuş, akşam da okuyacağım. Evet, buradaki da'nın yazılımı doğru. Bağlaç olan da diyoruz. İlkbaharda tüm doğa canlanır. B şıkkımızda ilkbaharda tüm doğa canlanır. Burada da ne burada da? Bulunma hareki ilkbaharda bulunduğunu belirtiyor. Burada birleşik yazılacaktı. Cümleden çıkartalım. İlkbahar tüm doğa canlanır. Ne oldu? Anlamda bozulma meydana geldi. Durakta otobüs bekleyeceğim C şıkkımızda. Buradaki D ta olmuş. Ne yapıyoruz? Durakta derken buradaki ne yapıyor? Bulunma anlamı katıyor. Bu da doğru. Cümleden çıkardığımız zaman durak otobüs bekleyeceğim. Anlamı ne yapıyor? Bozuluyor. D şıkkımızda sinemayı da tiyatroyu da severim. Bakın sinemayı da tiyatroyu da severim derken buradaki dağlar ayrı yazılmış. Bunların öncesinde de bir şeyleri sevdiğini ne yapıyoruz? Anlayabiliyoruz. Cümleden de çıkarttığımız zaman şunları ne yapıyoruz? Sinemayı, tiyatroyu severim. Anlam bozuldu mu? Hayır. O zaman cevabımız B şıkkı. Beşinci sorumuz aşağıdaki tümcelerden hangisinde D durum eki almış bir kelime vardır? Durum eki yani bulunma anlamı katacak. Berke de geziye katılacakmış. D'yi çıkartıyorum. Berke geziye katılacakmış. Anlam değişti mi? Hayır. Doğru. Evimize yeni perde aldık. Perde zaten isim bir şey. Burada herhangi bir ek değil D. Yaşlı bir dede bizden yardım istedi. Burada da dede isim olduğu için burada da ek değil. D şıkkında elde avuçta ne varsa sattı. Elde, avuçta yani bulunma, el, de, avuçta bulunma anlamı katıyor. Bir de şöyle yapalım, çıkartalım. El, D'yi, T'yi çıkartalım. El, avuç ne varsa sattı. Ne oldu? Anlam bozuldu. O zaman buradaki ne diyoruz? Durum eki diyoruz. 6. Aşağıdaki sözcüklerin hangisinde D, da eki yanlış yazılmıştır diyor. A şıkkımıza geldik. Sınavlarda başarısı devam ediyor. Bakalım da'yı çıkartalım. Sınavlar başarısı devam ediyor. Ne oldu? Anlam bozuldu. Burada birleşik yazılacağı için doğru yazılmış. Durum eki olduğu için evet doğru. Sınavlarda nerede? Sınavlarda bulunma anlamı katıyor. Şu duvarda güzel bir resim var. Şu dağa baktığımız duvarda ne yapıyor? Burada da bir bulunma anlamı katıyor. Dağı çıkartalım bir yandan da. Şu duvar güzel bir resim vardı. Ne oldu? Anlam bozuldu. Doğru. Bir durum eki olduğu için birleşik yazılacaktı. Birleşik yazılmış. C şıkkında benim ödevimi de sen yapar mısın?
Benim ödevimi de sen yapar mısın? Buradaki D'yi çıkartalım. Benim ödevimi sen yapar mısın? Cümle bozuldu mu? Anlam bozuldu mu? Hayır. Benim ödevimi sen yapar mısın? Anlam normal. Ne dedik? Bağlaç olan D ayrı yazılır. Burada da bağlaç olan D olarak kullanıldığı için ayrı yazılması gerekmiş. Ayrı yazılmış. Doğru. D şıkkı, onun görevi de bir türlü bitmiyor. D'yi çıkartalım. Onun görevi bir türlü bitmiyor. Anlam bozuldu mu? Hayır. Diğer türlü D ne dedik? Onun görevi de bir türlü bitmiyor derken buradaki D ne dedik? Bağlaçtır. Ayrı yazılması gerekiyordu ama birleşik yazılmış. Cevabımız D şıkkı olacaktı. Yedinci sorumuza geldik. Aşağıdaki tümcelerden hangisinde ayrı yazılması gereken D bitişik yazılmıştır diyor. Bu caddede de trafik çok yoğundu. Bu caddede, buradaki D ekine baktığımız zaman ne yapıyor? Caddede bulunma anlamı katıyor. Anlıyoruz zaten bunu. Ne yapmış? Birleşik yazılmış. Doğru yazılmış. Diğer türlü D'ye çıkardık. Bu cadde trafik çok yoğundur. Anlamda bir bozulma olduğu için ne? Durum eki diyoruz ve doğru yazılmış. Birleşik yazılmış. Babam koltukta oturuyor B şıkkında. Nerede? Koltukta. Burada ne yapmış? Koltukta derken bulunma anlamı katmış. Zaten ne dedik? Bağlaç olan D, da, ta, T, T şeklinde yazılmaz. Burada da doğru. Köpeğim de durmadan havlıyor. Köpeğim de durmadan havlıyor. D'yi çıkartalım. Köpeğim durmadan havlıyor. Anlam bozuldu mu? Hayır. Bağlaç olan D dedik. Ne dedik? Örtük anlam vardı dedik. Kendinden önce bir şeyler olduğunu sezinletir dedik. Köpeğim durmadan havlıyor derken köpeğim de durmadan havlıyor. Daha öncesinde bir şeyler, başka şeyler de ses çıkarıyormuş da köpeği de havlıyormuş. Yani bu anlamı katıyor. Bu da bağlaç D birleşik yazılmış. Bu ne yapılacaktı? Ayrı yazılacaktı. D şıkkında tokalarım anşede kaldı derken buradaki D ne yapmış? Anşede bulunma anlamı kattığı için ne yapılacaktı? Cümleye, kelimeye birleşik yazılacaktı. Özel isim olduğu için ne yaptık? D'yi kesme işaretiyle ayrıldık. Doğru cevap. Cevap C şıkkı. 8. sorumuz, özel isimlere aşağıdaki eklerden hangisi gelirse kesme işaretiyle ayrılır diyoruz. Ne dedik? Özel isimlere li, ler, gil gibi ekler geldiği zaman ne yapmıyorduk? Ayrılmıyorduk. Ama bir önceki soruda gördüğümüz gibi D, da ekleri, T, ta ekleri geldiği zaman ne yapıyorduk? Ayırıyorduk. 9. sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde da, D'nin yazımı yanlıştır? Evet, bu işi annem de biliyor derken, bakın burada annem de biliyor derken burada başka bir anlam. Yani bu işi annem de biliyor derken başkaları da biliyor anlamında kattığı kullandığı için buradaki D bağlaç olan D'yi sezinliyorum. Ve bağlaç olduğu için de ne olması gerekiyordu? Ayrı yazılması gerekiyordu. Bir de diğer bir kuralımıza bakalım. D'yi çıkartalım. Bu işi annem biliyor. Anlamda bozulma var mı? Hayır. O zaman bu ne yapılacaktı? D ayrı yazılacaktı kelimeden. Evet. B şıkkında sevgide sınır olmaz. Evet. Sevgide bulunma anlamı kattığı için bu D birleşik yazılacaktı. Durum eki. Diğer kuralımıza bakalım. D'yi çıkartalım. Sevgi sınırı olmaz. Ne oldu? Anlamda bozulma oldu. O zaman buna ne diyoruz? Biz durum eki diyoruz. Birleşik yazılacaktır diyoruz. C şıkkı babam fabrikada çok yoruluyor. Burada fabrikada. Fabrikada ne yaptı? Zaten burada bir bulunma anlamı olduğunu ne yapıyoruz? Anlıyoruz zaten. Fabrikada. Nerede? Fabrikada. Evet. Burada ne var? Bulunma anlamı kattığı için birleşik yazılır. Doğru yazılmış. Diğer türlü da'yı çıkartarak bakalım. Babam fabrika çok yoruluyor. Ne oldu? Anlam bozuldu. O zaman ne diyoruz? Bu durum eki olan D, da diyoruz. O zaman birleşik yazılacaktır diyoruz. D şıkkımıza geldik. Bugün okulda eğlence vardı. Buradaki da'ya bakıyoruz. Bugün kuralımıza bakıyoruz. Da'yı bir çıkartalım bakalım. Bugün okul eğlence vardı. Ne oldu? Anlam bozuldu. O zaman bu durum eki olan da diyoruz. Birleşik yazılacaktı. Doğru, birleşik yazılmış. Diğerinde de zaten okulda bulunma anlamı ne yapmış? Katmış. Bulunma anlamı kattığı için de zaten durum eki diyoruz. Birleşik yazılacaktır diyoruz. Bu da doğru yapılmış. Ama A şıkkımızda ne yapılmış? Yanlış yazılmış. Ayrı yazılacakken birleşik yazılmış. Evet çocuklar, bugünlük de dersimiz buraya kadar. İyi günler diliyorum.